Rüyamda görmüştüm anlattım sana. Aynısını gördüm aşkım.
Yakışır bu al albayrakta yatman. Yakışır. Mekanın cennet olsun. Toprağın bereketi artsın.
Sana da böyle ölümler yakışır.
Sultanın çocuğunu da getirin. Allah'ım bana bir evlat verdi bir aldı.
Sana da böyle ölümler yakışır.
Abi ben senin yerine asker yetiştireceğim abim.
Bu vatan seninle
Getirin
Kanın yerde
gurur duyuyor.
Allah'ım Allah'ım senin yerine verdi
kalmadı.
Şehidim rahat yat.
abim.
Çıkarın çantadan. Aç.
Kanın yerde kalmadı bir
Görsünler.
Arkasından arı geçti.
tane.
Arkadan geçti.
Bir sürü var asker. Bakın.
Oğlum bir tane asker.
Yavrum.
Bizde asker bitmez. Şehitler de bitmez.
Birini veririm biri boya. Alın açın görsünler.
Abim seni öldürmediler abim. Sen şehit oldun.
Üşümezler.
Cennetin en köşesinde sensin abim.
Sultan. Onlar leşlerini yakıyorlar Sultan. Bak ben al bayraklarla getirdim.
Bak abim sana yeğenini getirdim abim.
Feda olsun yavrum bak. Aynı bize çekmiş dedin oğlum.
Bak gördün mü?
Bak abim yeğenim.
Yeğenim.
Yapanlar utansın oğlum bak.
Ben dayı oldum demiştin aşkım görmedim.
Yavrum.
Oradan görüyorum.
Aynı bana benziyor uzun boylu bile dedin abi. Yavrum. Yavrum. Birini aldım birini verdin Rabbim. Çok şükür Rabbim. Çok şükür yavrum.
Oy bir tane.
Maşallah dedin oğlum senin Aynı bize benziyor.
Oy. Aşkım benim. Oy aşkım. Ben dimdik ayaktayım aşkım. Sana seni çok seviyordum aşkım. Cennet mi kokuyordu bir tanem? Cennet mi kokuyordun da o kadar güzel geliyordu bana kokun aşkım.
Yavrum.
Oy kurban oldum. Elbiselerimi kokluyordum üstünden çıkardığın zaman aşkım. Yataklarda kokun duruyor aşkım benim bak.
Mis gibi. Bebek yeğeni torunum. Dayı olduydun yavrum. Çok sevindin yavrum. Arabalarını tavurdan yolladın yavrum. Nur işlerinde yavrum.
Beraber alıp da gönderdim.
Ah yavrum.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez bir tane.
Onlar seni öldürdük zannediyor ama öldüremediler abim.
Atın Emre. Ay. İbrahim. Yazık.
Bak
Ah yavrum.
Onlar kendilerini öldürüyorlar abim.
arkadaşım burada bir tane. Bak.
Sen şehit oldun abi.
Helal olsun bu askere.
Onlar kaybetti.